Evlilik niyetiyle birisini birisini tanıyorum. Sorunumuz yok. Onu tanımak için neler sormalıyım diye bir soru geldi.
Sen bir cevapla. Neleri sormalıyız sence?
Güzel yemek yapabilir misiniz? Güzel yemek yapabiliyor musunuz diye sorarım.
Şu anda ilk, ilk dönemlerimizi hatırladım.
Mutfak önemli. Mutfak önemli. Ee, bir kadının yani bence mutfakta iyi olması e, şehveti de arttırıyor diye diyebilirim. Mutfak önemli. Onun dışında biraz teslimiyet gerekiyor. Yani ne sorursanız, ne sorarsanız sorun,
Onun dışında <laughs> bir tek yemek, bir tek ölçütümüz şu anda.
ne sorarsanız sorun. Yani bu yani kişiler, herkes net değil, net olmak zorunda değil. Her şeyi böyle ulu orta konuşmak zorunda değil.
Evet.
Ee, Yani ki öyle de olmasın. Her doğru her yerde söylenmez. Evlilik öncesinde özellikle ağzınızdan çıkan kelimelere lütfen dikkat edin. Bugün bir danışanla konuştuk. Bir takipçimizle konuştum. Bana işte evlenmeden önce eşinin ona işte daha önceki ilişkileriyle alakalı birkaç bir şey söylediğini söyledi. O da yeni evliler ve yani sürekli yanlış hissediyorum, ne yapmalıyım diye soru sordu. O yüzden evlilik öncesi lütfen böyle üç beş kere düşünüp öyle cevap verin. Ondan sonra sıkıntı olabilir.
Evet. Olabildiğince net olmakta fayda var. Lakin e, çok fazla kişiyi sorgulayıcı bir şekilde hissettirmek, yani böyle sanki sorgu odasındaymış gibi her şeyin çok net olmalı, geçmişine çok hakim olmalıyım. E, biraz kulağa böyle kaygı belirtisi gibi geliyor. E, onun ondan ziyade tabii ki kiminle birlikte olduğunuz, e, kişinin elbette ki nasıl bir geçmişten geldiği önemli. Fakat e, burada kastettiğin anladığım kadarıyla geçmiş ilişkiler, ilişkiler noktasında takıntı boyutuna varacak bir e, şey de olmamalı.
Hı hı.
E, şayet oluyorsa da bu zaten büyük oranda bizimle alakalı bir kısmı da işaret ediyor. Neden bu kadar takılı kalıyoruz? Neden bu kadar kıskançlık gösteriyoruz? E, geçmişe dayalı kıskançlık dediğimiz bir durum var psikolojide de. E, buraları kendi içimizde çözümlemeliyiz. Ee, onun dışında yani ne kadar tanısanız da evet evlilikle ilgili, yani evliliğin bir kader boyutu var. Orada gerçekten <laughs> yazıldıysa eğer bir şekilde o evlilik gerçekleşiyor. Fakat tabii ki nişan sürecinde, o flört döneminde Olabildiğince e, gözlemlemek, evet, karşı tarafı gözlemlemek önemli. E, fakat ne kadar gözlemlersek gözlemleyelim, işin içerisinde biz kimiz, biz neyiz soruları yine karşımıza çıkıyor. E, çünkü karşındakini tamamen kendi gözünle ve kendi pencerende, kendi e, içindeki çocuğun e, gözüyle değerlendiriyorsun. E, o yüzden o gözlük değişmediği müddetçe, yani senin içindeki o kaygı ya da o ebeveyn taraf dediğimiz verici hal, e, hizmet davranışları gibi tutumlar değişmediği müddetçe sen ne kadar karşındakini e, tanımaya çalışsan da yine o içindeki çocuk kararı verecek ve diyecek ki tamam işte bu. E, o, o yüzden kendi içimizde e, eğer bir değişim sürecimiz mümkünse böyle bir sürece ben, bana kalırsa girilmeli. Kendinize yatırım yapın yani. <laughs> Birisiyle tanışma e, sürecindeyseniz.
Kalbinizin ve aklınızın kesişimini alın. Hem man- sadece mantık olmuyor, sadece kalp olmuyor.
Evet. Her ikisi de.
Kesişimini alırsanız daha hayırlı olur diye düşünüyorum.
Evet, aynen öyle. Akıl ve mantık. Akıl ve kalp çerçevesinde. Ee, yetişkin mi onu arayacağız. Aynen, yetişkin mi onu arayacağız ama yetişkini kendi alanımıza çekebilmek için e, bizim de yetişkin olmamız gerekiyor. E, o içinde bulunduğumuz hal, eğer ebeveynsek ne diyoruz? Kimi çekim alanımıza çekeceğiz? Tabii ki çocukları, ergenleri çekeceğiz. E, çünkü onlarla iletişim kurmayı biliyoruz. Böyle bir becerimiz var. Çocukluktan itibaren, annemizle babamızla kurduğumuz ilişkiden itibaren bunu öğreniyoruz, deneyimliyoruz. Ebeveyn olmayı. O yüzden de dikkatimizi genellikle o çocuk ve ergen moddaki karakterler çekiyor. Ee, o yüzden evet, yetişkini arayacağız ama günün sonunda aynaya bakıp ben de yetişkin miyim diye sormayı da unutmayacağız.
Aynen öyle. Teşekkürler.